Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta da değiliz, Nulls Brawl'da da değiliz. Ya da herhangi bir oyunda değiliz. Bugün Super Bear Adventure oynuyoruz ve kayıtaya hemen girelim. O zaman videomuza hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Bugünkü amacım şuradaki kutudan iki tane açmak. Ya da üç tane, bakın şu altın kutudan iki tane açacağım. Umarım iyi bir şeyler çıkabilir. Şöyle şeylerimi de göstereyim. Bakın çikolata gövdem var. Çikolata gövde kalsın. Hemen gidelim bir ayı köyüne. Ayı diyor ki bu video iki saniye. Hemen gidelim. Hoppa. Geldim. Şimdi ben zaten akçeyi ikiye katlayabilirim. Öyle bir şey de var. Hop. Hoppa. Lan, lan vur şuna. Heh. Ama karakterim nasıl? Bunun ikilisini de çekeceğim oğlum. Bu oyundan birazcık devam edelim, sonra B S'ye geri döneriz. Hop, bam. Hop hop hop. Çok eğlenceli ya. Ben ne yaptım? Devam et oyuna. Amacım şu anda altın toplamak. Zaten tüm altınları ben topladım burada. yüz elli altın var. Hepsini de bulmayı başardım. Şunu da alalım. Suyun altındakileri hemen almaya gidiyorum. Seni bir alayım. Hoppa. Bunun üç kişilisini de çekeceğim. Yani üç kişi çok daha eğlenceli olur. Hatta bugün çekeceğim. üç kişiliğini ya da iki kişilik de olur yani. İlk tek, sonra üç, sonra iki. İşte ilk tek, sonra iki, sonra üç. Şurada şeye gireriz hemen. Burada bir tane ayı var. Onu da hemen kurtaralım. Yani oyunu az çok özetleyeyim. Şimdi bak. Böyle mor bir tane su var. O mor suya giren her şey kötü oluyor. Mesela bak. Bütün herkes olmuş, sadece biz olmamışız ve kurtulmuşuz. Bizim amacımız onları kurtarmak. E, boş verin siz ya oraları. Ben de tam anlatamadım. Siz anlamadınız. Hop hop. Hop hop hop. Tamam, buradakileri de alalım hemen. Hoppa. Buraya geldik. Selamünaleyküm. Bir koyduk, gördünüz mü? Oyunun ismini de ben zaten şey videonun başlığına yazarım. Hop mu?
Aman hop. Ay. Bir canım gitti. Bir can daha gitti. Neyse otuz saniye şey olabilir. otuz saniyede tekrar doğuyoruz. Hop. Bunu da alalım. Daha canımız gidecek değil mi? Devam ediyoruz. Sen. Hoppa. Geberdi, yere yapıştı. Pişt, pişt. Bak la buraya. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? İki kişi, bire iki dalmak erkeklik mi? Erkeklik mi? Pişt, bak lan buraya. Hop bir koydum sana. Arkadaşlar Brawl Stars videolarına ara vereceğim şimdilik. Yani Brawl Stars videoları başka bir zaman çekeriz. Daha Brawl Stars videolarına aralık vereceğim. Ve yeni oyun videoları çekeceğim. Hoppa. Bunu da alalım. Şimdi zıplayalım zıplayalım. İki tane beleş anahtarım var. Ama almayacağım. Kurtarmayacağım lan ayıları. Benim amacım altın toplamak oğlum. Daha arkadaşlar çok yer var yani. Atıp Çölü diye bir yer var. Kar Vadisi diye bir yer var. Yani tavsiye ederim. Eğlenceli bir oyun. Yani bu dört kişilik oynama da yeni geldi. O bunun dört kişiliğini de çekeriz. Kardeşim, ben, arkadaşım, yani iki tane arkadaşım. Ya da üç arkadaşım ve ben çekeriz. Hop, hop, hop. Kafamı vurdum. Buradaki bulmacayı da çekeyim. Anahtarları alacağım. Ama ayıyı kurtarmayacağım. Böyle yapalım. Dur şimdi hop. Tamam, aldık bunu da. Aldık. Aldık, tamam. Bakın üç tane anahtarım var. Ya. Anahtarım var ama ayı kurtarmayacağım be. Neyse şimdi şuradakileri de alalım hemen. Ya benim arkadaşım oyunu kaç şeydir oynuyor. Ben o zaman yeni yüklemiştim. O yani bayağı şey, bayağı karakter, bayağı kostüm var onda. Hoppa. Baba proyuz ya. Hop. Bu videoyu umarım yani daha fazla tutar. Tekrar çıkalım şuraya. Hop hop. Yani ben bu şeyle aralarını severim. Yani mesela YouTube'a Super Bear Adventure yazınca hiçbir YouTuber falan çıkmıyor ama yani Adventure videoları bayağı iyi. Eğlenceli de.
Şuradaki anahtarı da alacağım ve dört anahtarım olacak. Şuradakini kurtarmam falan filan lazım mı? Hemen kurtaralım. Dur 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 dur. Hop. Hop hop. Burayı zıpladım. Hop hop. Hop hop. Dört tane anahtarım oldu. Beşincisi de olacak şimdi. Gel lan şuraya. Ne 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 beni öldürecek ya. Şimdi amacımıza ulaşabiliriz umarım. altı dakika olmuş lan, sandım on altı oldu. Neyse altı dakika iyi yani. Normal YouTuber'lar on dakika anca çekiyor. Ah, kafama vurdum. Bence YouTuber'lar bu videoları çekse daha fazla tutar. Gibime geliyor da. Kurtarmıyorum, gidiyorum. beş tane oldu, birisi şeyime girdi. Heh, lan nereme girdi lan o? Artık anahtarları tutamıyor karakterim. Şuradaki altınları hemen kurtaralım. Burada şu anda bir boss var. Boss'a hemen gitmeyeceğim. İçeride ne var bakmayalım bence. Oy. Hop, tekrar çıkacağız. Hop hop. Hoppa. Hop. Hop. Of, öyle bir koydum ki. Neredekilerine gidiyoruz? Şuraya bir gidelim mi? Gidelim. Altın alalım. yirmi beş altın iyi iyi. Hop, çekil önümden. Hoppa. Bunları da aldık. Hop hop hop. Of, buradakileri de aldık. Altınlar bizde ya. Şuradaki altınları da almaya gerek var mı? Bence Ay köyüne geri dönelim. Akşamızda ikiye katlayın. Şimdi reklam izleyeceğiz. Kusura bakmayın. İzleyelim, sanki ne olacak on beş saniye. O zamana kadar arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Karneler nasıl? Benim çok iyi, takdir. Ben şu anda dokuzuncu sınıfım. Yani bayağı büyüğüm anlayacağınız.
Takdir diyorum ya. Teşekkür aldım. Ne, ne takdiri? Ama bak ucu ucuna bak takdiri bile ala işte teşekkürü bile alamıyordum az kalsın. Şaka lan şaka, ben yedinci sınıfım oğlum. Tabii ki de takdiri bir kaç puanla kaçırmıştım ki. Karneme daha bakmayayım. Karnem nerede şu anda bilmiyorum. Neyse bir tane daha gidelim Ay köyüne. Oradan birazcık daha altın toplayalım. Hatta daha altın toplamıyorum. Dur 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 dur. Selamünaleyküm. Obidulus Bey. Çevir, niye çeviremiyorum? Lan, o ses neydi? Ama bana bir tane S B Gold reklamları La yok mu lan o? Ana yok ya. Neyse hadi gidelim. Sıkıntı yok. Gidelim gidelim gidelim. Bakın yeni güncellemede emojiler de geldi. Böyle emojiler şey e, sandık bularak açabiliyorsunuz. Ben hemen bir ayı köyüne gideyim. Hoppa. Hop hop. Geldik. Ve gidiyoruz. Kaplumbağa köyü. Hoppa geldi Baba Pro. elli tane altın toplayacağım ve geri döneceğim. Bir tane daha reklam izleyeceğim. Hop hemen toplayalım. Ben toplayayım şimdi şunları. Zaten kolay toplarım. Bir sürü altın var. Hop. Hop. Çekil lan şuradan. Bak bir sürü bir sürü bir sürü. Eğlencenin dibine vurun ya. Hoppa. Hop hop hop. Hoppa. Hop. Hop hop. Hoppa. Tekrar şuradan çıkalım. yirmi beş altın şey yapmam lazım. Toplamam lazım. Abi oyunda ben de Baba Piro'yum aspek. Hoppa. Bir koydum sana şöyle. Lan lan lan. Hop çıktık. otuz iki tane oldu şimdiden. elli tane yeter herhalde ya. Selamünaleyküm abi. Hop buradakini de hemen alalım. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Ve o parti var gençler. Hop selamun aleyküm. Ben geldim. Keşke şey yapmasaydım ya.
Kurtarmıyorum aslan parçası. Yazık oldu sana ya. Normalde bunu alıp şey koymanız gerekiyor ama neyse hadi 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 kurtardım bak seni de. Hoppa. Gel gel hop. Arkadaşlar korku oyunları mı çeksem lan? Allah tutar bence korku oyunları, çok eğlenceli de olur. Hop hop hop. Hop aldık, ay oyuna geri dön, yüz akçe katla ikiye. Tamamdır. Arkadaşlar bir tane daha reklam izleyelim. Aa bir dakika mı lan? Neyse. Sıkıntı yok. Bir dakika da olur. O kadar yani yüz akçemiz oluyor. elli ikiye katlıyoruz. Şimdi size bir soru soracağım. Ve bunu bilmeye çalışın. yedi bin çarpı iki yok. yedi bin çarpı yedi bin çarpı yedi. Yorumlara cevabını yazmayı unutmayın. O kadar söylüyoruz ya. Burada o kadar video çekiyoruz. Sizin yaptığınız yani doğru mu? Verdiği reklama bak. Adam akıllı reklam verdiği de yok ki. Neyse hemen açalım, kutu açılımına geçelim. Umarım güzel bir şey verir. Ne bakalım bir nelerin çıkma şansı varmış. Hoppa. Mağazayı aç. Bir saniye. Hmm. Şu kırmızı ayıyı versen iyi olabilir. Hop. Cadı şapkası. Hayır ya. Kafamın şeklini. Evet arkadaşlar sanırım bizim bir tane daha kırk altın toplamamız lazım. Yanlışlıkla şeyi açtım. Hoppa. Yani yirmi altın toplayalım. yirmi altını zaten ikiye katlayacağım. Abi ne yaptım ya? iki saat tekrar uğraşacak mıyız? Gerçi iki saat falan uğraşmayacağım, uğraşacağım yok. Hop buradan böyle çıkabiliyor muyum? Ben zaten böyle çıkabiliyorum. Merdivene ne gerek var lan? Bir de merdiven yapmışlar. <laughs> Bir de şunu alayım. Hop hop vursan kaç yazar oğlum, umurumda değil. Hoppa. Peki oyuna geri dön. Akçe ikiye katla. Okey. Hayır yine altmış saniyelik reklam çıktı. Neyse yine bir şey olmaz. Yani şey yapmasaydık biz kırk altını zaten kendi ellerimizle toplardık reklam izlemesek. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yok ya.
Telefonunuzun depolama alanı düştü.
Ya niye iki saattir konuşmuyorum lan?
Şimdi temizle.
Hadi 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 abiciğim, hızlı videodayım.
Depolama dolu.
Bilerek mi yapıyorsun?
Şimdi temizleye tıklayın.
on beş saniyelik reklam var yani.
Telefonunuz yavaş mı çalışıyor?
Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben karakterimi video dışında geliştiririm.
Çünkü bu uygulamaya sahip değilsiniz.
Çok iyi bir şey yaparım.
Telefonunuzdaki çöpleri otomatik olarak temizler.
Devam ediyoruz artık yani.
Telefon
Videoyu da bitirmek istiyorum ama bitirmeyeceğim şimdi. Hadi bak. Güzel bir şey bekliyorum. Yani ayıp etmezsin umarım bize. Hop, hop sen kimsin lan? Neyse. Hemen alıyoruz. Bak şu anda burada en çok istediğim kırmızı ayı şey falan. Oğlum taç çıktı lan. Şansa bak. Oha. Evet tabii videoda olunca şansı değişiyor. Oho, çok iyi duruyor lan. Dur şimdi benim bir rengimi timsah ayı yapsam çok çirkin durur. O yüzden altın ayı yapıyorum. Keşke mor ayı da olsaydı ama altın ayı en iyisi. Of tipe bak be. Çok iyi oldu. Bir tane şöyle şey emojisi atalım. Uf. Zaten şey e, kafam olmasa karakter çok kötü olur. Neyse arkadaşlar bir tane daha videonun sonuna geldik. Siz de oyunu yükleyin, hep beraber oynarız. O zaman hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.